Aşağıdaki haritaya bakarak soruları cevaplayınız. Her iki haritayı Anadolu Türk Siyasi Birliği açısından karşılaştırınız. Arkadaşlar ilk haritada Yıldırım Bayezid dönemine ait Osmanlı haritasını görüyoruz. Yıldırım Bayezid döneminde Anadolu Türk Siyasi Birliği gördüğünüz gibi büyük ölçüde sağlanmış. Anadolu'da Osmanlı Devleti'nin hakimiyeti söz konusu. Bu durum Osmanlı Devleti'nin siyasi yönden güçlenmesine neden olmuştur. Ancak yaşanan Ankara Savaşı'nın ardından verilen haritada gördüğünüz gibi Osmanlı Devleti'nin sınırları küçülmüş, bazı beylikler yeniden kurulmuş, dolayısıyla siyasi birlik bozulmuş diyebiliriz. Aşağıdaki haritaya bakarak soruları cevaplayınız. İkinci haritaya bakarak Ankara Savaşı'nın Osmanlı Devleti'ne etkilerini yazınız. İkinci haritada arkadaşlar Ankara Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti'nin sınırları gösterilmiş. Gördüğünüz gibi Timur ile yaşanan Ankara Savaşı'nın ardından siyasi birlik bozulmuş ve beylikler yeniden kurulmaya başlamış. Ve bu durum Osmanlı Devleti'nin tabii ki siyasi birliğini bozmuştur. Osmanlı Devleti'nin sınırlarını daraltmıştır arkadaşlar. Ve savaşın ardından Osmanlı Devleti'nde e, biz aslında Balkanlarda bir toprak kaybı olmadığını da haritaya bakarak söyleyebiliyoruz.